Ulan işten geldim mi ya? Gidecek miydim ben? Yok ya, gelmiştim canım. Kaç kaç çalışıyordum acaba? 4-12 miydi? 12-8 miydi? Yok yok. 8-4'tü canım. He? Yok yok, gelmiştim canım. Şu anda uyumam lazım ya. Hı. Allah Allah. Ulan gece mi şu anda? Gündüz mü? Servise geç mi kaldım acaba? Ay, uykum da gelmiyor. Acaba saat kaç? Ulan geç kalırsak var ya servis gider ha. Ya, uyku da kaçtı anasını satayım ya. Bu ne vardiyasıdır arkadaş. Adamın psikolojisi bozuluyor ya. Allah Allah. Ulan gelmiş miydim? Gidecek miydim? Yeni mi gelmiştim? Tövbe estağfurullah, tövbe ya arkadaş. Kafayı yiyeceğiz ya. Allah Allah, bir emekli